Merhaba arkadaşlar. Bugün hatırlarsanız arkadaşlar, izlemişseniz videomu arkadaşlar, tahtadan arabaya fren nasıl yapılır onu çekmiştim arkadaşlar. Şimdi bu freni daha da geliştirdim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradan arkadaşlar koltuk var arkadaşlar, gösteremiyorum da. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar ben. Şuraya kadar gelen bir şey. Yay taktım burasını arkadaşlar. Şuradan kablolu arkadaşlar şuraya ve şuradan da görebildiğiniz gibi arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bunun yapılışını çekecektim arkadaşlar. Ama zamanım olmadı arkadaşlar. Çeksem güzel olacaktı arkadaşlar. Ama çekemedik. Ben de böyle bari göstereyim, yapabilenler yapsın diye. Şöyle arkadaşlar. Şuralarına arkadaşlar gres koyun. Gres yağı. Şöyle kablonla arkadaşlar. Demir böyle getirdim arkadaşlar. Şurayı yay taktım. Daha görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar şöyle bir şey düzen çıkardım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Buradan telle geliyor arkadaşlar. Böyle. Şöyle geldiğinizde arkadaşlar böyle giderken yolda mesela böyle gidiyorsunuz. Araba çok hızlandı. Şöyle gelip şuna bastınız mı arkadaşlar? Yavaşlıyor arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar şurasını böyle demir bırakmayın arkadaşlar. Şöyle bir ufak lastik, bisiklet lastiği olabilir. Böyle eski olan arkadaşlar. Böyle bunu kesip arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bunu şuraya şöyle arkadaşlar geçirip, bir dakika arkadaşlar. Şöyle geçirip bunları vidayla tutturabilirsiniz arkadaşlar. Böyle daha güzel tutuyor arkadaşlar fren. İşte arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi arabamız. Şuraya da arkadaşlar telle bir şey yaptım. Sıktırma gibi telle. İçine malzeme koyuyorum arkadaşlar. Hatta çivi koydum ben. Hatta arkadaşlar şurayı deldim arkadaşlar. Telle sıktım. Bayağı da sağlam oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşmüyor. Sallıyorum bile. Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bayağı güzel oldu arkadaşlar. Ama ben şunları takamadım arkadaşlar. Zamanım olmadı. Onlar da birazdan takarız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Hatta basıvereyim. Şu yaya bakabilirsiniz şuradan.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İnşallah size bir şeyleri anlatabilmişimdir. Anlatabildiysem çok sevinmişimdir. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.